Şu an Salda Gölü'ne geldim. Yaşadığım maceralar çok fenaydı yalnız. Git gel. Ay. O daracık yollarda döndüm. Onları araç kamerasında e, umarım kayıt aldıysa sizlere göstereceğim. E, şimdi burada iki tane yabancı plaka araç var. Başka yok. O yüzden gidip bekçiye, bekçiye sormak istiyorum hani gece kalan. Ya bekçi dedi ki yüz T L karşılığı burası karavan kamp alanı dedi. Merhaba. Şu köpek bana hırlıyor. Hırlıyor bana. Ay çok güzel bir yer. Ben bir gideyim bekçiye sorayım. Çok fena hırlıyorsun sen bana. Bu kadar yolu teptim geldim. Sana minicik köpeği ısırtmayayım kendimi. Baksanıza ikisi de yabancı plaka, belki çıkıp gidiverirler. Ya ben kalmak istiyorum. Çok güzel bir yer. Şu bekçiye bir sorayım bakayım gerçi. Şurada çadır var. Ama bekçinin olabilir. Başka da karavan yok. Ama kalacağım artık. Yani yapacak hiçbir şey yok. Bir sorayım bakayım şu insanlara. Sordum. Bu iki karavan kalıyor yabancılar ama kalacaklar dediler. Ondan sonra araçüstü çadırcı iki, e, ya bir çifte rastladım orada restoranda. Onlar da kalmayı planlıyorlar. Zaten bekçi falan var. Yani beni de biliyorsunuz zaten. Ben sessiz sakin yerleri çok severim. Ama şu an karnımı doyurmam lazım. Çok acıktım. Yes. Açalım. Ve sonra size şu güzelliği, Türkiye'nin Miami'sini tanıtacağım.
Evet, burası alışveriş kısmı. Lavantasıyla meşhur. Tabii ki diğer yağlar falan da var ama şu çok meşhur sepeti. Şurada şöyle duvar şey, buzdolabı süsleri var. Çok tatlı değil mi? Ah, tam bizlik Salda Gölü, Lavanta Bahçeleri, Kayak Merkezi, Pamukkale. Bu tam bizlikmiş.
Sonra buraya geçtiğimizde alışveriş için şu şekilde sepetleri var. İnanılmaz güzel. Kolonyası, yağı, mesela sirkesi bile var. Lavanta sirkesi bile. Meşhurmuş. Isparta rüzgarı. Allah Allah. Of. Ay mükemmel kokuyor bu. Ay bu çok güzel. Bu. Bu da aynıymış. Ay bayıldım, harika. Ve ben buranın sahibiyle konuştum. Şurası sezon açılışında, yaz sezonu açılırken tamamen çitlerle çevrilecek ve e, içine lavantalar döşenecek. Burada lavanta çok güzel oluyor, bereketli oluyor dedi ama e, bu sene uğraşamadık, kuruttuk dedi. Çok daha lüks yapacakmış. Sahibi çok efendi, çok düzgün bir insan. Ben şu an yalnız bayan olmama rağmen düşünün, bu araçlar gündüz geliyor, yemek yiyor, e, denize giriyorlar, Salda Gölü'nü görüp alışveriş yapıp gidiyorlar. Ben yalnız olmama rağmen korkmuyorum çünkü bekçisi var, her şey var buranın. Tek bir bayan olarak bile kalabiliyorum, öyle düşünün.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Şimdi cici kızımız anlatacak bize. Ee, öncelikle ufaktan başlayalım.
Bunlar küçük sepetlerimiz. İçinde kolonyası var, kremi var, e, kokulu taşı var. Bir tane de sabunu var. Fiyatı altmış lira. E, şöyle bir boy büyük var burada.
Şu var.
Evet. Bunun içinde lavanta suyu var, kolonyası var, kokulu e, kremi var. O da takı kutusu. yüz lira fiyatı var.
yüz lira yani bir şey değil. Ve e, doğal lavantadan yapılıyor.
Evet, kesinlikle.
Şu bir boy büyüğü iki yüz altmış.
O iki yüz elli olan, yüz elli olana geçelim ilk önce, onu anlatalım.
Değil mi? Ha, yüz elli olan hangisiydi?
Şu arka tarafta en alttaki olan. Evet. Onun içinde de sıvı sabun, duş jeli ve şampuan var. Ekstra olarak yedi parça ürünüm var toplam.
Geliyor geliyor.
Buyurun.
Şu da üç yüz.
Maalesef.
Değil mi? üç yüz o. Şu en büyüğü.
Evet, e, onun bir büyük şu şekilde iki yüz elli lira olan fiyatı bu.
iki yüz elli lira.
İçinde ekstra olarak o da parfümü, bir tane de tuniği var. Bu iki yüz elli lira olan fiyatı.
Öteki de üç yüz.
Bu da üç yüz yirmi lira. İçinde parfümü var, kremi de büyük boy.
Evet.
Ya fiyatlarımız uygun. on parça ürün var üç yüz yirmi liraya.
Fiyatlar çok uygun. Burada normalde alabalık olacak. Sezona tabii ki, şu an değil. Kışın, e, bu kış büyük bir tadilat olacağından dolayı buraların hepsi değişecek. Zaten işçiler çalışıyor gördüğünüz gibi. O yüzden şu an bunun suyunu falan e, boşaltmışlar. Alabalığı çıkarmışlar. Kışın açmayabiliriz diyorlar. Burayı e, kışın kullanılabilir sobalı hale getirecekler. E, şöyle Salda Gölü'nü izleyerek keyif yapabileceksiniz. Mangalınızı yakıp işte e, veya yemeğinizi yiyebilirsiniz. Pidedir, kebaptır. Ay ben bugün bir başıma kalmışım orada. Çok kalabalıktı dün. Bugün böyle oldu ama yarın e, cuma kesin kalabalık olur.